Eczaneye girdiğinizde temas kurduğunuz ve sizinle ilgilenen kişiler çoğunlukla bizleriz. Yani eczane teknisyenleri. Dolayısıyla pandemi şartlarında en fazla risk altında bulunan meslek kolunun da üyeleriyiz. Sürekli sahada bulunduğumuzdan dolayı bulaş riskiyle en fazla karşı karşıya kalan bizler için pandemi süreci son derece zorlu geçti ve geçmeye de devam ediyor. Salgının başından beri Türkiye'de ve tüm dünyada COVID-19 hastalığına sağlık emekçileri toplumun diğer kesimlerine göre yaklaşık 10 kat daha fazla yakalanmaktadır. Dünya Çalışma Örgütü ve Dünya Sağlık Örgütü'nün COVID-19 hastalığının meslek hastalığı olarak kabul edilmesi gerektiğine ilişkin değerlendirmeleri vardır. İtalya gibi bazı ülkeler iş kazası olarak, Almanya gibi bazı ülkeler ise COVID-19'u meslek hastalığı olarak kabul etmiştir. Türkiye'de halen sağlık çalışanlarının Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılan meslek hastalığı talepli başvuruları olumsuz yanıtlanmaktadır. 2020 yılında gerçekleştirdiğimiz izleme çalışması raporunun sonucuna göre COVID-19 nedeniyle maalesef 17 meslektaşımız yaşamını yitirdi. COVID-19'un meslek hastalığı sayılması durumunda meslektaşlarımız ve aileleri olası olumsuzluklarda sigorta korunması altına alınabilecekken meslek hastalığı grubuna dahil edilmediği için kaybettiğimiz meslektaşlarımızın geride bıraktıkları aileleri yaşadıkları acının yanında bir de maddi zorluklarla karşı karşıya kaldılar. Çalışma saatlerinin fazlalığı ve yıpratıcı etkisi, sektörde en fazla çalışıp en düşük maaşı alıyor oluşumuz gerçeği, hastalığın maddi ve manevi anlamdaki olumsuz etkilerinin hem bize hem de ailelerimize olan yansımaları ve çalışma şartlarımızın düzeltilmesine dair taleplerimizin henüz bir karşılık bulmamış olması, bu sürecin bizim açımızdan sürdürülebilir olmaktan çıkmasına yol açtı. Daha fazla hak ihlaline maruz kalmak istemiyoruz ve bu gidişe dur diyoruz.
Sağlık çalışanları için COVID-19 bir meslek hastalığıdır. Koronavirüsünün SGK meslek hastalıkları listesine dahil edilmesi ve yasadaki illiyet bağı koşuluna açıklık getirilmesiyle sadece Sağlık Bakanlığı kayıtlarının illiyet için yeterli kabul edilmesini sağlayacak bir yasal düzenleme yapılmalıdır.
Çalışma saatleri için adil bir düzenleme yapılmalı.
Kayıt dışı çalışan, asgari ücret altında ücretlerle çalışan, izin, fazla mesai gibi haklarını kullanamayan eczane teknisyenleri için çalışma yapılmalı ve koşulların en az yasalarca belirlenen seviyeye çekilmesi sağlanmalı.
İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu ve Uluslararası Çalışma Örgütü ILO 161 nolu Sağlık Hizmetlerine ilişkin sözleşme yükümlülükleri yerine getirilmeli.
Hem Diyarbakır özelinde hem de tüm ülkede eczane teknisyenlerinin yaşam ve sağlık hakkına yönelik ihlaller ortadan kaldırılmalıdır.
Salgın dönemindeki ağır çalışma koşulları ve özverili çalışmalar göz önüne alınarak ayrım yapılmaksızın tüm sağlık çalışanlarına ilgili kurum ve kuruluşlar tarafından ek ödeme desteği sağlanmalı.
Salgın döneminde ilgili kurumlarca oluşturulan politikalara ayrım yapılmaksızın tüm sağlık çalışanları dahil edilmeli, eczane teknisyenleri görmezden gelinmemeli.
Covid-19 hastalığı eczane teknisyenleri dahil tüm sağlık çalışanları için meslek hastalığı olarak kabul edilmeli.